Memleketimin yağmur kokusunu isterim. Ağaçlarında süzülen yapraklarını, akasya kokulu sokaklarını, yollarında yürüdüğüm çocukluğumu, bir topun peşinde koşturduğum kalp atışlarını, gözlerimde umudun yeşerdiği bahçelerimi, evvel zaman hikayelerini, memleketimin gülen gözlerini isterim. Yüzüme yansıyan güneşini, ay ışığında sakladığım düşlerimi, her sabah pencereme konan serçenin ötüşünü, hiç acımayan çocuk yüreğimi isterim. Yalnızlıkların kuytu köşelere sakladığı, hoş sohbetlerde içilen çayın demini, dillerde tüten sevda türkülerini isterim. Bırakın sağır sevmeleri, yüreğin çığlığında yankılanan memleket kokulu sevdalar isterim. Bırakın, bırakın sağır sevmeleri, yüreğin çığlığında yankılanan memleket kokulu sevdalar isterim.